Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Yani güçlüysen geçmişte yaptığın hatalardan sıyrılabiliyorsun. Kandırıldık diyorsun, işin içinden çıkıyorsun. Şimdi burada da muhtemelen HDP bizi kandırdı. HDP perde gerisinde PKK ile plan yaptı, onu uygulamaya çalıştı denilip işin içinden çıkılmaya çalışılacaktır. E, ha bura e, mahkeme kurup işte o terörist kıyafetleriyle gelenleri karşılamak vesaire falan onların sorumlusu e, olmayacak yani ki onlara kimse sahip çıkmayacak. E, ya da Tayyip Erdoğan meclisteki grup toplantısında gördün e, Kılıçdaroğlu ile Demirtaş'ın tokalaşırken fotoğrafını koydu. E Dolmabahçe fotoğrafına ne diyeceğiz? E, onun öncesinde e, başka fotoğraflar da var yani Demirtaş'ın. HDP'lerin iktidar mensuplarıyla fotoğrafları da var. E, çözüm sürecinde yapılan açıklamalar böyle bazen sosyal medyada dolaşıyor. Terör örgütü lideri Öcalan'a e, övgüler dizdiler o kadar. Yani neler dediler hatırlasana. Siyasetten Tabii. anlıyor siyaseti işte ne bileyim HDP'den Tabii. ya da diğer siyasetçilerden, muhalefetten daha iyi okuyor süreci. Tabii. Onunla da yetinmediler. Yerel seçimlerde biliyorsun bir akademisyeni evet. gönderip Mektup açıklattılar şey, Ekrem İmamoğlu'na oy vermeyin diye. E, Bu cümleler de AK Parti tarafından e, kuruldu işte. İşte yani böyle bir şey var. Güç sendeyse eğer, e, senin yaptığın hataların kimsenin tartışmasına izin vermiyorsun. Ama benzer şeyleri başka biri yaptığında terör destekçisi, hain vesaire diye etiketliyorsun, kenara atıyorsun. İki iklim var şimdi Tayyip Erdoğan'ın önünde. Biri reform iklimi, biri fezdeki iklimi. Hangisi daha sert esiyor? Ikisini, i̇kisini bir araya koyamıyorsun. Birini seçmesi lazım. Şu anda fezdeki iklimi daha sert esiyor. Yani fezdeki atmosferi daha fazla var. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın.